Sevgili öğrencilerimiz, ben Doktor Öğretim Üyesi Meltem Özmutlu. Bugün bu video ile yüksek lisans eğitimi almakta olan sizler için proje aşamasına geldiğinizde neler yapmanız gerektiğini konuşacağız. Öncelikle yeni başlayacağımız bu dönem için hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım hepiniz için çok verimli bir dönem olur. Sizler için artık vakit projeye yazma vakti. Ancak öncelikli olarak proje dersinizi seçebilmeniz için gerekli koşulların neler olduğundan bahsedelim. Azami süreniz olan üç dönem içerisinde on ders slotunuzu tamamlamanız halinde proje dersini seçebilirsiniz. Proje dersini aldıktan sonra okumuş olduğunuz program doğrultusunda size sistem tarafından proje danışmanı atanıyor olacak. Ancak bu sistem ataması birazcık zaman alacak. Proje danışmanınız atanana kadar sizlerin de yapması gereken bazı işler olacak. İlk olarak projede ne konusunda çalışmak istediğinizi alternatifli bir şekilde belirlemelisiniz. Çünkü proje danışmanınız sizin belirleyeceğiniz konulara göre ilerlemek isteyecektir. Fakat burada sizlere ufak bir hatırlatma yapmamız gerekir. Öğretim üyelerimizin çalışma alanları farklılık gösterebileceği için konularınızın çeşitlilik içerisinde olması önemli olacaktır. Konuya karar verdiyseniz alan yazında olan çalışmaları da gözden geçirmenizde fayda var. Çokça çalışılan konulardansa daha nadir çalışılmış ve alanda da bu konuda bilgiye ihtiyaç duyulan konuları tercih edebilirsiniz. Konunun yanı sıra araştırma sorularınızı da yazarak proje danışmanınızla paylaşmanız iyi olacaktır. Siz tüm bu hazırlıklarınızı tamamladıktan sonra derslerin de başlaması ile sistemde proje danışmanınız görünüyor olacak. Projenizi yazma sürecinde de danışmanınızla sürekli iletişim halinde olmanızın da önemli olduğunu vurgulamamız gerekir. Geldik bu zorlu yolculuğu tamamlama noktasına. Projenizi atanan danışmanınız ile yazdıktan sonra akademik takvimde belirtilen son teslim tarihine göre projenizi itslearning sistemine yükleme yaparak teslim etmeniz gerekir. Teslim ettiğiniz projeniz, proje danışmanınız tarafından başarılı veya başarısız olarak değerlendirilecektir. U M I S sistemi üzerinden bu değerlendirmenizin sonucunu yine akademik takvimde belirtilen not ilan tarihlerinde görüntülüyor olacaksınız. Ama unutmayalım ki programınızdan mezun olmaya hak kazanabilmeniz için proje dersinizden başarılı ve en az üç genel not ortalamasına sahip olmanız gerekir. Hepinize bu süreçte başarılar dilerim.